Kill switch, kill switch, kill switch.
That might be the break that Christian needed.
Ana kemeri de
Oh, no.
Just countered by Kenny.
kazanmaz herhalde ya Christian. AEW'da.
Christian escapes out.
How about this escape by both of them?
Kill switch geldi.
Kill switch. This is how he beat him before.
This is going to be it.
2.99'da attı Omega.
Boy, how close is that?
Holy hell.
Christian bleeding from the mouth, spitting out blood.
Ağzı kanıyor bu arada Christian.
Fatigue setting in on both these men for this enormously physical matchup that's demonstrated some of the best catch as catch can wrestling that we've seen in years.
2.99 tam olarak budur işte. 2.99 tam olarak budur bu arada. Yani iki spear.
This has been a war.
Spear'ın bir tanesi bir de masaya yani.
And this is what AEW is all about, guys.
Düşün, Oculus hoş geldin. Spear'ın bir tanesi masaya, bir tanesi ringe, bir de kill switch yaptı.
In ring. Nothing better.
Kenny Omega, very, very unsteady as Christian Cage is bringing him up.
Bundan da artık kalkıyorsan.
And the fans start the chant. They know.
Wait, Callis inside the ring.
Callis geldi.
Oh, look at this.
Get his ass out of here.
Şimdi. Ya dikkatini dağıtıp maçı kaybettirecek.
Get out of here, you goof.
O kadar belli ki.
He could get his man disqualified. Maybe that's what he's trying to do. It's so good officiating.
That's probably it.
Good officiating.
But Callis, such a coward. He fled from Christian.
He ran like a scalded dog's what he did in that pink suit.
Elit içinde olaylar olacak değil mi?
Oh, Christian Cage looking for the, maybe the kill switch.
Göreceğiz bakalım ne olacak. Christian. Ciddi misin sen?
Super kill switch, baby.
Oha.
Avalanche. No, Omega gouging the eyes.
Oradan kill switch mi yapacaktın ya?
Look at the digging the fingers in the eyes.
Oo, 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 herkes ayağa kalktı.
Christian blinded. I'm not so sure.
Omega.
He might not be able to see what's going
Oradan yaparsan bitirirsin onu.
Oh, my God.
on here. By God, he's going to feel it. The one-winged angel from the top.
Turnbuckle'dan bitirir. 5, 2, 3. Bitti. Kenny Omega.
Kenny Omega Oasis contest retains the AEW Championship.
Kenny Omega aldı abi.
What an amazing matchup.
Still All Elite Wrestling World Champion Kenny Omega. Christian'da bir şey yok.
It took an avalanche, one winged angel to hand Christian Cage his first loss in
Ambulance. Yani fena maç değildi.
To the mud,
All Elite
Güzeldi.
the blood, and the beer.
Wrestling.
Here we go, right there.
Bu daha çok keyiflendirdi. Gayet güzel oldu.
One of the most unique table breakings I've ever seen.
O belliydi ama.
Did everything, pulled it all out, every stop.
Yok, kazanacağı bence de belliydi de.
Two amazing athletes putting their life and limb, their careers on the line.
Yuhlayacaklar yakında. Christian'ın değerini olmadığı bir yere mi gidiyor?
Only one can walk out of here as the winner, and it's that man, Kenny Omega, undisputedly the best wrestler in the world right now.
Christian'ın gücünü göstermek ister. Ya bu benim de kafamda soru işareti, biliyor musun? Roman da Cena'nın şeylerinden kalktı ya.
Who can dethrone the AEW World Champion Kenny Omega?
3 tane Attitude Adjustment'tan falan kalkmıştı.
I'm not so sure anybody can right now. You know, just like any other sport, when you're hot, you're hot.
Omega'da 2 spear, 1 kill switch'ten kalktı.
And here come the former, and I'll emphasize, former World Tag Team Champs.
Sonuncusunu atsa yalnız biterdi bu arada, net biterdi yani. Former World Tag Team Champs.
Credit to the Lucha Brothers, the newly crowned AEW World Tag Team Champions.
Bak böyle oldu artık. Former, eski Tag Team şampiyonları. Elit içinde bir olay aynen görebilir miyiz gibi ki.
Well, we all know the Young Bucks will be right back to the title hunt. They're too damn good not to be.
Alkışlamaya geliyorlar şu an Omega'yı.
Now Celebration goes on with the Elite.
Hepsi geliyor. Christian'a girmezsiniz herhalde, değil mi?
And a jubilant Don Callis joining Gallows and Anderson and the Young Bucks to celebrate with the AEW World Champion Kenny Omega.
Christian'a girmezsiniz diye tahmin ediyorum şu an. Çünkü girmemelisiniz. Yok, girecekler yine. Ağız burun girişi olarak Christian'a.
Oh, no, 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 no.
Birinin kurtaracağı, birilerinin kurtaracağı çok belli.
Come on.
No, the man took the five-legged angel from the top, damn it.
Çok belli.
God damn it, it's enough.
Her maç böyle bir şeyler oluyor. Bir şeyler karışıyor. Çünkü çok stable oluşumu falan var ya.
Someone gain control.
And Jungle Boy, Luchasaurus, hitting the ring, trying to even the odds.
Tamam işte geldi Jungle Boy, Luchasaurus yine her zamanki gibi kurtarmaya geliyorlar. Bunu yakın bir zaman önce de görmüştük ama Steel Cage'in içinde oldukları için girememişlerdi.
It may be too little too late.
But Omega just brained Luchasaurus with the World Championship title, and again!
World Championship title again.
God almighty, it's chaos here. You won the damn match.
Kaos var.
You retain the title.
Tam bir kaos var burada.
Why this?
Seyircilerin hepsi yes yes diyorlar. Seyircilerin hepsi yes yes diyor şu an.
Completely despicable display, but
Getirirsen şu an çok güzel olur.
Hey!
Aa, konuşturtmuyor.
Are you finally starting to understand, Chicago?
Sonunda anlamaya başladınız mı Chicago?
Best in the world this, best in the world that. I don't care if you have hometown heroes.
Best in the world bilmem ne diyor.
I don't care where you came from. No one is on my level.
Nereden geldiğiniz umurumda değil.
Absolutely no one.
Kimse high level'da değil diyor böyle.
I prove it day in, day out, month in, month out, year in, year out, and it doesn't matter where I go.
Nereye gidersem gideyim fark etmez.
But one thing's for sure, when it comes to this AEW belt, the only people that would ever have a chance to beat me, ever, are either not here, they're already tired, or they are already dead.
Bir şey var ki diyor. AEW kemerini diyor. Beni yenebilecek tek kişi burada değil diyor. Hepsi zaten retired diyor. Emekli oldular diyor. Ya da öldüler zaten diyor. Ya öldüler diyor. Işıklar söndü. Işıklar söndü. Işıklar söndü. Adam Cole baby! Adam Cole! Budur be. Adam Cole baby!
It's Adam Cole, baby!
Çok iyi be. Harika bir feud bizi bekliyor. Ben size söyleyeyim mi? Harika feud bekliyor bizi.
And he is all elite, baby!
All Elite Adam Cole. Çok iyi.
One of the greatest talents in the entire world is wearing the right colors.
Harika. Güzel. Demek ki anlaşamamışlar. <laughs> Vince'le. Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Şu an çok mutlu oldum.
Man, this is a shock.
Yes. Müziği de nasıl? Oradaki müziğini böyle andırıyor. Kenny Omega ne oldu kardeşim? İlgini mi çekti? Cole baby. Seyirciler var ya. İnanılmaz.
Holy shit. Holy shit. Holy shit.
Adam Cole, I think he said, you remember what you did to me.
Holy shit. Holy shit.
Oh, no! Cole just took out Jungle Boy. Why would he kill
Jungle Boy super kick çekti. Abi.
Jungle? I don't believe what I'm seeing.
Nasıl fake attı?
There are your answers, Tony.
Nasıl fake attı? Abi. Kankitoları zaten. <laughs> Abi bu işte bu fake atmaktır ya.
This is astonishing.
Bak bu fake
What a
In the words of the almighty Steve Urkel, did I do that?
atmaktır işte ya.
You really believed me, didn't you?
Ya bu...
You really thought I was scared?
<laughs> Bak bunu beklemiyordum işte.
This guy's one of our best friends.
Bunu beklemiyordum.
Tell him, Adam.
Who's ready for story time with Adam Cole, baby?
Kimin? Adam Cole diyor hikaye zamanı. Seyirciler burada hoşuna gidiyor.
Boys and girls, it's official. The Elite is the most dominant faction in the history of this business.
Elite diyor tarihin en büyük faction'ı diyor bu işin.
And ain't no chance in hell anyone's gonna stop us.
Bizi durdurmaya kimsenin gücü yetmez. Şimdi geliyormuş biri falan.
Now that's what I call a happy ending.
İşte mutlu son diye buna derim.
So really, the only thing I got left to do is what I do best, and that's send the crowd home happy. So without any further ado, I must bid you goodbye
Seyircileri evine mutlu yollamak için diye. Goodbye.
and good night.
Oh! Al sana. Al sana geliyor. Yes, yes. Geldi. Geldi. Daniel Bryan.
It's Bryan Danielson.
Bryan Danielson.
Ovation, listen to this place.
Bryan Danielson geldi işte. İşte geldi. Harika. Muazzam.
Rafters are shaking.
Bryan Danielson. Yes, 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 yes.
Danielson.
Bryan Danielson. Saçı da bağlamış buradan.
What an incredible moment. What an incredible time to be alive.
Nefis. Hadi bakalım. Güzel. Gece güzel kapanıyor. Ama niye herkes kaçtı? Bir Bryan Danielson geldi, herkes kaçmasın ya. Heh.
Pro wrestling.
Bir mücadele olsun. Bir girişin birbirinize ya.
In AEW.
Ama Adam Cole büyük büyük fake atmadı mı? Büyük fake atmadı mı bu arada?
All the days
Abi bu kadar adamla ne yapacaksın? AEW sen çıldırmışsın ya. Harbiden çıldırmışsın ya. Nefis. Olaylar dikkatimi çekiyor. Şimdi ben ne olacak? Daha oh, ağız burun girişiyorlar. Harika şu an. <laughs> Olaylara bak.
It's a pure
Nefis. Yes, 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 yes.
Hop. Güm. Harika. Bak hala geliyor. Gallows'cum. Evet.
Bryan Danielson is sizing up Nick Jackson.
Hadi geliyor. Hadi. Running knee. Boom.
Oh, my God!
Harika be.
Shot! What a shot by Bryan Danielson!
Güzel. Çok güzel. Zaten Daniel Bryan'ın müziği biliyorsunuz. Aslında olan bir müzik. Valkyrie neydi, unuttum şimdi adını.
Danielson.
Böyle yakın şeyler yapmaları çok tatlı olmuş. Güzel güzel. İyi.
God, fellas, what a night.
En azından neredeyse 4 saatlik bir şov.
Yeah, just when the Elite and Adam Cole thought they were running everything, right?
Ben çok tatmin oldum şu an. Güzel şovdu ya. Bir şey diyeyim, Summerslam'dan çok daha iyiydi de. <laughs> Yani. AEW, AEW. Tabii Brock Lesnar'ın reaksiyonu bambaşka bir şey. Ben bunu kendi gözlerimle YouTube'dan gördüm zaten.
The home of professional wrestling is All Elite Wrestling.
Güzel. Abi Daniel geldi, Adam Cole geldi. Ama yine gruplaşmalı, hani çok böyle stable bünyesinde olmasını da istemem gibi sanki. Bireysel olarak feud'ları daha çok ilgimi çekiyor benim ya.
The game has
Bakalım ne olacak.
and we're all lucky enough to be here to go along for the ride.
Yalnız Adam Cole güzel fake attı ya. Ben onu çok çok harbiden sevdim.
Ladies and gentlemen, what an epic night.
Chucks Reis ya.
Historic night.
Enzo! Welcome Raiders, welcome, welcome.
Colleagues, Tony Schiavone, Excalibur.
<laughs> Neyse artık orada olduğu için rahat rahat yayınlarını zaten yapar da ana kadroda zaten Twitch olmazdı yani WWE'de.
We'll be live this Wednesday night.
Cincinnati, Cincinnati, Wednesday night will be epic.
Güzel güzel.
It'll be historic.
Temiz.
All these new faces, all these new rivalries. We'll see you Wednesday night Cincinnati, everybody.
Ben çok şu an mutluyum ya. Birazdan size döneceğim. Şu bir bitsin.
And thank you so much for being with us.
Biz ne izliyoruz ya? Yes, yes, yes.